Ne olur gülümseyin aynalar. Gülümseyin size bakan gözlere. Belli edin sevginizi, sevgiyle bakın ve sakın meraklanmayın, dökülmez yaldızınız. Işıltınız azalmaz. Işıksız duvar olur. Ayna ışıksız olmaz. Ne olur gülümseyin, ne olur gülün biraz. Silin buğusunu duygusuzluğun. Yüzünüz her zaman aydınlık olsun. Korkmayın sevginin aydınlığından. Ne olur gülümseyin, ne olur gülün biraz. Nefret ışıksız olur. Sevgi ışıksız olmaz.